Herkese merhaba. Gaziosmanpaşa Belediyesi antrenörlerinden ben Seher Özbek. Bugünkü dersimizde bizlere eşlik edecek olan hocamız
Ben Fatma Nur.
Hepimiz hazırsak dersimize ısınmayla beraber başlıyoruz. Daha sonra bacak serisiyle beraber dersimizi sonlandıracağız. Öncelikle ellerimi belimin kenarlarına doğru koydum. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Nefesimi ders boyunca burundan alıyorum. Ağızdan sıcak nefes olacak şekilde veriyorum. Şimdi pozisyonumu bozmadan burundan bir nefes aldım. Nefesi ağızdan verirken yükseldim. Devam. Nefes vererek ayak parmak uçlarına çıkıyorum. Alt kısmı sıkıyorum. Evet. Nefes verdik. Yukarıdayız. 5, 4, 3, 2 ve son. Yukarıda kaldık. Bir dizimi büktüm. Diğerinin topuğunu aşağıya doğru verdim. Topuklunun birini giyiyorum. Diğerini çıkarıyorum. Bravo. 5, 4, 3, 2, 1. Yükseldim. Yavaşça yere doğru bıraktım. Evet. Birazcık soluklandık. Ayaklarımı kalça genişliğinden birazcık daha fazla açtım. Parmak uçlarım çaprazlarımda. Yine ellerim belimde. Nefesimi aldım. Verdim yukarı. Nefes vererek yukarıya doğru çıkıyoruz. İyice alt bacağımı sıkıyorum. Aziz kemiklerimin dengesini bozmuyorum. Eşit bir şekilde yukarı çıkıyorum ve tekrar başladığım yere geri dönüyorum. Yukarıda kal. Birini indir, diğerini kaldır. Bravo. Evet, alt bacağımın ısındığını hissediyorum. 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Şimdi bir bacağım önde, diğer bacağım arkada. Nefesimi aldım. Verdim, ayak parmak uçlarındayım. Çıktım. Ver, yüksel. Devam. Daha önceki derslerimizden bu hareketlere aşina olduğunuz için artık daha kolay yaptığınızı sizler de fark etmişsinizdir. 2, 1 ve son. Bıraktık. Şimdi ellerim yine bellerimdeyken nefesimi burundan alıyorum. Ağızdan verirken yanlara doğru ayak parmak uçlarıma dokunup tekrar başladığım yere, merkeze dönüyorum. Hazırsak başladık. Bravo. Parmak ucundayım. Topuklarımı yere değdirmemeye çalışıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Şimdi birazcık ısındığımızı fark etmişsinizdir. Yan yatarak bacak serisine Elimi başımın altına doğru koydum. Ayak parmak uçlarımın ikisi de bana doğru bakıyor. Dorsifleksiyonda elim, üstte kalan elim göğsümün önünde. Nefesimi burundan alacağım. Ağızdan verirken bel boşluğumu koruyarak üstteki ayağı yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes vererek yukarı. Bravo. Asis kemiklerimi öne ya da arkaya devirmesine izin vermiyorum. Tamamen karşıya doğru bakıyor. Hareketlere devam ediyorsunuz bu sırada. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi daireye geçtik. Yine asis kemiklerimin dengesini bozmadan daire çiziyorum. Elmanı koruyorsun boynunun altındaki. Karın sıkı bu sırada. 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi tersine doğru hareketi gerçekleştiriyoruz. Devam. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Birazcık soluklandık. Hareketi sizler için öncesinde ben gösteriyorum. Daha sonra sizler de dahil oluyorsunuz. Nefesimi burundan aldım. Ağızdan verirken üstteki ayak yukarı. Alttakini yanına getiriyorum. İkisini beraber indiriyorum. Şimdi hep beraber. Üst, alt, ikisi. Devam. Gayet iyiyiz. Yan karnında hissediyorsun bu sırada hareketi yaparken. Bravo. Karnını sık. Gövdeyi öne arkaya doğru düşürme. Hadi son 5 tekrar. 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Şimdi tekrar hareketi birazcık değiştiriyoruz. Nefesi yine burundan aldım. Ağızdan verirken iki ayağı birden yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes vererek yukarı, yan karnı sık. Bu harekette karnım da aktif. 5, 4, 3, 2 ve son. Bravo. Yavaşça bıraktım. Şimdi dizlerimi karnıma doğru olduğum yerde çekiyorum. 90 derecelik açıyı dizlerim ve kalçamın olduğu yerde yakalıyorum. Üstte kalan dizimi ve ayağımı aynı anda yukarıya doğru açıyorum. Tekrar başladığım yere geri dönüyorum. Nefes vererek yukarıya doğru açıyorum. Alırken aşağıya doğru geliyorum. Temas ettirmiyorum aslında.
Destek almadan yukarı. Nefes verdik ve yukarıdayız. Karnı sık burada. Kalçanın ısındığını hissediyorsun. Bırakmak yok. Devam ediyoruz. Hadi. 5. Kalçayı sık. 4, 3, 2 ve son. Bravo. Birazcık dinleniyoruz. Bu hareketi iki set olacak şekilde gerçekleştiriyoruz tekrar. Yine nefesi burundan aldım. Ağızdan verirken yukarıya. Hadi hep beraber devam. Karnı sık, dengeyi sağla. Nefesi ağızdan vermeyi unutma. Yukarıdayken nefesi vermiş oluyorsun. 3, 2 ve son. Yavaşça bıraktım. Hareketi şimdi ben gösteriyorum. Daha sonra sizlerin de dahil olmasını istiyorum. Dizimin olduğu kısmı, ayak bileklerimde herhangi bir hareketlilik yok. Dizimle karşıya doğru bir daire çiziyorum. Şimdi hep beraber hazırsak harekete başlayalım. Gayet iyi. Buradayken yine kalça kısmını ve bacaklarını hissedeceksin. 5, 4, 3, 2, 1. Son kez yavaşça bıraktık. Şimdi hareketi ters yönde de gerçekleştireceğiz. Bu sırada kalça ve bacaklarındaki ağrıyı hissetmen gayet normal. Tersine geçelim. Hareketler sizler için başlangıç seviyesinde. O yüzden hareketleri olabildiğince yapmaya çalışıyoruz. 5, 4, hadi ayak bileklerinin olduğu kısmı oynatmadan. 3, 2, 1 ve tersine yaptık. Bitirdik. Birazcık dinlendik. Hareketi ben gösteriyorum. Daha sonra sizler de dahil oluyorsunuz. Burundan nefes alırken dizi karnıma doğru çekiyorum. Ağızdan nefes verirken ayağı yukarıya, tavana doğru uzatıyorum. Hareketi anladığımıza göre hadi hep beraber harekete dahil oluyoruz. Nefesini aldın, ver uzat. Nefes vererek uzattık yukarıya doğru. Devam. Yavaşça dizi gerginleştir. Bravo. Gayet iyi. Hadi dayanmaya devam et. 5, 4, 3, hadi son 2 bitmek üzere. Ve son. Yavaşça bıraktık. Soluklandık. Şimdi hareketi ikinci kez tekrar edeceğiz. 2 set olacak şekilde yine nefesimi burundan aldım. Ağızdan Verdim yukarı. 1, 2, 3, bravo. 4, hadi devam. Son 3, son 2 ve son. Yavaşça bıraktım. Şimdi hareketi daha çok kalçamızda hissettiğimize göre dizimi karnıma doğru pointle çekiyorum. Ayak bileğim dümdüz. Uzatırken flex. Hareketi tekrar gösteriyorum. Bravo. Şimdi hazırsak hep beraber harekete dahil oluyoruz. Hadi bırakmak yok hareketleri. Gayet iyi. Alırken point, uzatırken flex. Devam. Dizi karna doğru çek, uzatırken flexle. Bravo. Nefes vererek uzattık. Hadi. Son 5. Son 4. Son 3. Son 2. Ve son. Yavaşça bıraktık. Dinleniyoruz. Bir sonraki hareketimiz için sırt üstü yatıyoruz. Hareketi gerçekleştirdikten sonra diğer taraf için aynı hareketleri gerçekleştireceğiz. Eller kalçamın yanında. Avuç içlerim yere doğru bakıyor. Omuzlar kulaklardan uzak. Kürek kemikleri birbirine yakın. Bel boşluğumu koruyorum. Üzüm tanesi kadar bir boşluk bırakıyorum. Karın sıkı. Nefes aldım, sağ ayak tabletop. Verdim sol ayak tabletop. Boynunun altındaki elmayı koruyorsun. Topuklarını birleştir. Parmak uçların dışarıya doğru bakıyor. Dizler açık. Pilates duruşundayız. Nefesini aldın. Ver, uzat, dizlerin arasını kapat. Al, çek. Nefes verdik, uzattık. Bravo. Nefes verirken uzatıyoruz. Gayet iyi. Devam. Karnı buradayken aktif et. İyice sık. Bravo. Nefes vererek uzatıyoruz. Bacak aramızı kapatıyoruz. Hadi 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Yavaşça dizlerini karnına doğru çek. Birazcık soluklan. Hareketin ikinci setini gerçekleştirelim. Hadi tekrar pozisyonunu aldın. Bırakma. Nefesini al. Ver nefesle beraber uzatıyoruz. Bravo. İterken iyice bacaklarını sıkıyorsun ve gerginleştiriyorsun. 5. Hadi 4, bitmek üzere, dayan. 3, 2 ve son. Yavaşça dizleri karnına doğru çektin. Birazcık soluklandın. Ve oturma kemiklerinin üzerine doğru geldin. Şimdi hareketi diğer taraf için gerçekleştirelim. Az önce yapmış olduğumuz hareketleri. Ayaklarını dümdüz uzattık. Yine ayak parmak uçların sana doğru bakıyor. Karın sıkı. Nefesini al. Ver nefes yukarı. Bravo. Nefes verdik, yukarıdayız. Hadi devam. 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi daire çiziyoruz. Bravo. Aziz kemiklerindeki dengeyi bozma. Hadi alıştın artık bu hareketlere. Aşinasın. 4, 3, 2. Şimdi tersine geçtik. Hadi bırakmadan harekete devam et. 5, 4, 3, 2, 1. Üsttekini kaldır. Alttakini üsttekinin yanına getir. İkisini beraber indirdik. Üst, alt, ikisi beraber aşağıda. Devam. Karnı sık. Buradayken hafif karın da aktif. Devam. 5, 4, 3, 2 ve son. Nefesini aldın. Ver yukarı. Al nefes. Verirken yukarıdayız. Bravo. Karnı sıkıyoruz. Nefes verirken olabildiğince bacaklarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Dengemi bozmadığım yere kadar. 3, 2 ve son. Bravo. Dinlendik. Dizi karna doğru çektik. Nefesimi burundan aldım. 90 derecelik açıdayken ağızdan verdim. Bacak yukarı. 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Şimdi dizimle karşıya doğru bir daire çiziyorum. 5, 4, karnı sık. 3, 2, 1. Şimdi tersine doğru hareketi gerçekleştir. Ayak bileklerinin olduğu yerde hareketlilik yok, unutma. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım ve dinlendim. Şimdi tekmeye geçiyoruz. Bu hareketi 2 set yapmıştık. Hazırsak başlıyoruz. Nefes vererek yukarıya doğru uzattık. Bravo. Gayet iyisin. Dizini yavaşça gerginleştir.
5. Nefes ver ve 4 tekrar. 3, 2 ve son. Birazcık soluklanıyoruz. Hareketi diğer taraf için gerçekleştireceğiz. Nefesini al, çek, verirken uzat. Çek ve uzat. 5, 4, 3, 2 ve son. Bravo. Yavaşça bıraktık. Şimdi hareket neydi hatırla. Dizi çektim pointle, uzattım flexle. Bravo. Gayet iyi. 5, 4, 3 tekrar, 2 tekrar ve son. Yavaşça bıraktık. Soluklandık. Bir sonraki hareket için masa pozisyonuna geçiyoruz. Bravo. Pronasyondayız. Göğsüm yere doğru bakıyor. Ellerimin üzerindeyim. Ellerim tam omzumun iz düşümünde ve omuz genişliğinde açık. Dizlerim de tam kalçamın iz düşümünde. Nefesi burundan alıyorum. Ağızdan verirken sağ dizi yerden kaldır. Birazcık dizini karnına doğru çek. Nefes verirken dümdüz. Kalça hizana kadar uzat. Belde hareketliliği yakalama. Karnı sık. Devam. Nefes vererek uzatıyoruz. 5, 4, 3, 2 ve son. Dümdüz uzat kal. Kısa kısa yukarıya doğru uzatıyoruz. Hadi. Karnı sık. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Hareketi şimdi diğer taraf için gerçekleştirelim. Nefesini burundan aldın, çektin. Ağızdan verdin, uzattın. Devam. Nefes vererek uzatıyoruz. 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi kısa kısa yukarı. Devam. Karnı sık bırakma. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Çocuk duruşuna geldin. Yavaşça dinleniyorsun. Hareketi olduğumuz yerde devam edelim. Tekrar masa pozisyonundasın. Şimdi hareketi sağ taraf için gerçekleştiriyoruz. Nefesi burundan alırken diz başlangıç pozisyonunda, yani yerden kalktı. Verirken dışarıya doğru açıyorsun. Nefes ver ve Aç. Devam. Diğer kalçayı dışarıya doğru düşürme. Yine aziz kemiklerim yere doğru bakıyor. 4, 3, 2, 1 ve son. Bravo. Diğer taraf için hareketi gerçekleştirelim. Nefes vererek açıyorsun. 5. Hadi son 2. Ve son. Yavaşça bıraktık. Şimdi esnemeye geçiyoruz. Hepimiz hazırsak. Yine oturma kemiklerimin üzerindeyim. Sağ bacağımı aldım. Sol kalçamı yanına doğru götürüyorum. Bu sırada sol elimle dizimi karnıma doğru çekiyorum. Gövdemi sağımı arkaya doğru açmaya çalışıyorum. Kalçanın esnediğini hissediyorsun.
Hey guys, thank you so much for watching. If you like the you can download it and site in the description below.
5, 4, 3, 2, 1 ve diğer taraf için de hareketi gerçekleştiriyoruz.
You can storage on I also want to let you guys know that next month.
Gayet iyi. Nefesini al, ver, gövdeyi çevir arkaya doğru. Bakışlar arkadaydı, unutma. 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bıraktık. Bir bacağımı aldım, arkaya doğru uzatıyorum. Diğer bacağım zaten az önce bağdaş pozisyonda kalmıştı. Nefesimi alıyorum, verirken gövdeyi yavaşça yere doğru getiriyorum. Gövdeyi yere doğru kapat ve kalk. Kalçanın ve arka bacağının esnediğini hisset. Arkada kalan bacak esnediğine göre diğer tarafa gerçekleştiriyoruz hareketi. Dizi kendine doğru çektin. Üst bacağına doğru getiriyorsun. Diğer bacağını arkaya doğru dümdüz uzattın. Gövdeyi yere doğru kapat. 2, 1. Bravo. Yavaşça bıraktık ve ayağa kalkıyoruz. Sol ayağı ayakta devam ediyorum. Bir elim kürek kemiğinin üzerinde, diğer elimle kulak hizamdan yana doğru gidiyorum. 4, 3, 2, 1 ve diğer tarafa. Hareketleri tam olarak yapmaya çalış. 2, 1 ve bıraktım. Elimle başımı öne doğru itiyorum. Başımda birebir kuvvet uygulayıp geriye doğru itiyorum. Bravo. Yanlardayız. Elimle başımı Aşağıya doğru itiyorum. Başımla birebir kuvvet uygulayıp yukarıya doğru itiyorum. Bu sırada diğer kolum bataklıktaymış gibi. Hadi diğer taraf hareketi gerçekleştiriyoruz. Ayaklarım olduğu yerde yavaşça aşağıya doğru çömeliyorum. Nefesimi aldım. Verdim nefes yukarı. Al nefes aşağıdasın. Verirken yukarı son. Yukarıda uç içlerini birleştirdim. Ve geçmiş olsun diliyorum. Gaziosmanpaşa ile kalın, sporla kalın.